Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Fransa'da camilere olan saldırılar her geçen gün artıyor. Maalesef yeni bir saldırı daha meydana geldi. Fransa'da iki camiye ırkçı saldırı düzenlendi. Kimliği belirsiz kişi ya da kişiler caminin kapısına yabani domuz astı. Ayrıca başka bir caminin duvarına ırkçı yazılar yazıldı. Avrupa Birliği içerisinde en çok Müslümanın yaşamış olduğu ülke biliyorsunuz Fransa. Fransa'da da maalesef bu ve benzeri olaylar artmaya devam ediyor. Noel gecesi Beauvais'deki Hamza Camisi'nin duvarına kırmızı boyayla maymun ifadesi yazıldı. Söz konusu ırkçı yazı kentteki bir dükkanın duvarına da yazılırken belediye ve cami yönetimi konuyla ilgili şikayetçi olacaklarını ifade etti. Beauvais Belediye Başkanı Frank Pia da yapmış olduğu açıklamada insanlık için utanç verici bir saldırı olarak durumu değerlendirdi. Esen vilayetine bağlı Vigny-sur-Seine kentinde de bir caminin kapısına yirmi dört Aralık sabahı ölü yabani domuz asılmıştı. Camiyi yöneten Müslümanlar bu Müslüman karşıtı eylemi kınadı ve polise giderek şikayetçi oldu deniliyor haberde. Maalesef değerli izleyicilerimiz, Avrupa'nın şu anda en temel sorunlarından bir tanesi ırkçılığın yükselişe geçmiş olması. Özellikle pandemiyle beraber sadece Fransa değil, Avrupa'nın hemen hemen her ülkesinde ırkçılık artıyor, artmaya devam ediyor. Almanya'da en çok vatandaşımızın yaşamış olduğu ülke biliyorsunuz. Türkiye'den sonra Almanya'da A F D denilen bir parti var. Tek savunduğu şey göçmenler bu ülkeden gidecek. Ona rağmen oylarını arttırmaya devam ediyor. Bakalım Avrupa'da daha neler göreceğiz. Kıymetli izleyicilerimiz, şimdi geldik yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok çok sevindirecek olan büyük bir müjdeye. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de benim de bir arsam olsun, arsa yatırımı yapmak istiyorum, yatırmış olduğum para artsın diyorsanız kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat var. Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Kaz Dağları'nın eteğinde Çanakkale ilimizde bulunan Assos bölgesinin en büyük arsa projesinde satışlar başladı ve yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız da kısa bir süreliğine çok özel bir fiyattan bu arsa projesinden arsalarını alabilecekler. Kıymetli izleyicilerimiz, bu arsaların hemen tapuları veriliyor ve dünyanın neresinde olursanız olun sizin adınıza bu tapular çıkartılıyor. Üstelik zamanınız varsa da gidip arsaları yerinde görebilirsiniz. Bunun için neler yapmanız gerekiyor? Şimdi detaylı bir şekilde anlatıyorum. Kapıkule'den girdikten sonra üç saat, İstanbul'dan üç saat, İzmir'den üç saat, Bursa'dan iki buçuk saat uzaklıkta olan bu dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Assos'ta beş yüz metrekareden yirmi beş dönüme kadar arsalar var. İşte şimdi bu bölgenin, Assos bölgesinin en büyük arsa projesini buradan açıklıyorum. Assos Arsa.
Kıymetli izleyicilerimiz, siz isterseniz bu arsaya ev yapabilirsiniz, yani imarlı. Alır almaz hemen tapuya sahip oluyorsunuz. Tapu devriniz yapılıyor. Bu arsada geniş bir bahçeniz olacak. Ekin, biçin, oturun. Sevdiklerinizle, ailenizle birlikte güzel zamanlar geçirin. Geleceğinize, yarınınıza dair adım atın. Üstelik burası o kadar önemli bir nokta ki özellikle yaz aylarında dünyanın her yerinden turistlerin akın akın gelmiş olduğu bir yer. Özellikle İngilizlerin ve Almanların çok büyük rağbet göstermiş olduğu bölgedeki önemli, değerli arsaları, evleri toplamış olduğu bir nokta. Çünkü doğa var, deniz var, zeytin var. Yani şunun için zeytin var diyorum, biliyorsunuz. Zeytin ağaçlarının olduğu yerlerde hava muhteşemdir. Özellikle de akciğeriyle ilgili sorunu olanlar, solunum sorunu olanlar bölgeyi daha çok tercih ediyor. Yani bölgenin havasının ne kadar temiz olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Midilli Adası hemen karşınızda. Dünyanın en önemli plajlarından bir tanesi olan Kadırga Koyu, Kadırga Plajı yine şu anda yeni ilk kez satışa çıkan Assos Arsa projesinin dibinde. Artık sizin de Türkiye'de eviniz olabilir, arsanız olabilir. Eşinizle, çoluk çocuğunuzla birlikte burada güzel yarınlara kavuşabilirsiniz. Türkiye'ye gittiğiniz zaman ister deniz, ister doğa, isterseniz sevdiklerinizi ağırlayabileceğiniz, ev yapabileceğiniz bir arsayı, büyük bir projeyi anlatıyorum. Bu proje Assos'un en büyük projesi. beş yüz metrekareden yirmi beş dönüme kadar arsalar var. Özellikle bakın değerli izleyicilerimiz, eşiniz, dostunuzla birlikte bu projeden yararlanabilirsiniz. Yan yana ya da ortak bir şekilde bu arsaları alarak yarın öbürsü günde ev yapmak istediğiniz zaman komşunuz, tanıdığınız insanlar olur. O nedenle mutlaka tavsiye ediyorum. Sizin tercihinize kalmış bir şey. İster beş yüz metrekare alırsınız, ister bin metre, bin beş yüz metrekare ya da iki bin, üç bin paranıza göre kazanabilirsiniz. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Bizim kanalımızın güvencesi altında, bakın Emekli T V ve Türkçe Haber'in güvencesi altında yüzde yüz güvenilir. Hiç gözünüzü kırpmadan, en ufak bir şüpheniz dahi olmadan adımınızı atabilirsiniz. Ben bu ekrandan özellikle de yurt dışında yaşayan vatandaşlarıma sesleniyorum. Bu fırsat bir daha gelmeyecek. Bu arsalardan kim alırsa bize dua edecek. Bakın net söylüyorum size. beş yüz metrekaresi bir milyon altı yüz bin T L. Bölgede bu fiyata yok.
Bu fiyat sadece ve sadece satışa yeni çıktı diye açıklanan fiyat arkadaşlar. Peki siz dünyanın dört bir yanındasınız. Bu arsayı nasıl alacaksınız? Vaktiniz varsa binin uçağa gidin. Ekranın altında şimdi telefon numaralarını görüyorsunuz. Artı doksan beş yüz beş dokuz yüz otuz yedi elli yedi elli yedi WhatsApp'tan hemen arayabilirsiniz. Dünyanın neresinden olursanız olun şimdi arayabilirsiniz ve Assos Arsa ekibiyle hemen görüşebilirsiniz. Daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Özellikle altını tekrar çiziyorum. Kendiniz de alabilirsiniz. Eşiniz, dostunuzla birleşerek yan yana komşu da olabilirsiniz. Şimdi bazı vatandaşlarımız bana şunu soracak. Biliyorum. Ya biz Fatih Bey Almanya'dayız, Fransa'dayız, Amerika'dayız, Kanada'dayız, Avustralya'dayız. Nasıl Türkiye'ye gidip bu fırsattan yararlanacağız? Vaktimiz yok diyebilirsiniz. Doğru, haklısınız. Siz yaşamış olduğunuz ülkede konsolosluğa gidip arsayı satın alma vekaleti gönderdiğiniz zaman Assos Arsa ekibi sizin adınıza tüm işlemlerinizi yapacak ve sizin tapunuzu evinize gönderecek. Ya da Türkiye'de bir tanıdığınız, eşiniz, dostunuz varsa onları da gönderebilirsiniz. Aşağıdaki telefon numaralarıyla irtibata geçebilirler. İmarlı arsalar, yani ev yapabilirsiniz. Tarla değil buralar. Yola sıfır. Önünden asfalt geçiyor. Elektrik, su, internet, altyapı ile ilgili hiçbir sorun yok. O kadar değerli bir yerden arsanız olacak ki daha yaz ayları gelmeden bana dua edeceksiniz. Çünkü her geçen gün değeri artacak. Tekrar ediyorum, bu fırsattan özellikle de yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza tavsiye ediyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, herkesin hayali müstakil bir evinin olması. Gayet normal. İşte sizi hayallerinize kavuşturacak olan fırsat ayağınıza geldi. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Doğa ise doğa, denizse deniz, temiz havaysa temiz hava, ne ararsanız bu projenin içerisinde. Eğer sizler daha detaylı bilgi almak isterseniz aşağıdaki telefon numaralarıyla ya da şu anda yine ekranın altında görmüş olduğunuz internet sitesine girerek okuyabilirsiniz. Yine irtibata geçebilirsiniz. yüzde yüz bizim garantimiz altında, yani Türkçe Haber ve Emekli T V'nin garantisi altında gözünüz kapalı bir şekilde bu büyük fırsattan yararlanabilirsiniz. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Şimdi bazı izleyicilerimiz bana şu soruyu soracak, biliyorum. Fatih Bey, tamam beş yüz metrekare arsamız var. Ben içerisine tiny house koyabilir miyim? İster ev yap, istersen daha hızlı olsun diyorsan tiny house'da yapabilirsin. Yine bazı izleyicilerimiz bana soracak, biliyorum. İçerisine çelik ev yapabilir miyim? Burası zaten imarlı bir yer. Yani ev yapma izni olan bir yer. Çelik evde yapabilirsin. İster inşaat yap, ister tiny house koy, istersen çelik ev yap. Bu sana kalmış bir şey. Sen neyi tercih ediyorsan onu yapabilirsin. Şimdi bazıları yine bana şunu soracak. Ya Fatih Bey, Burası çok güzel, hoş, arsanın da zaten yüzde yüz kazandırdığını biliyoruz diyeceksiniz. Biliyorum çünkü Türkiye'de arsanın ne olduğunu eğer bilmiyorsanız eşinize, dostunuza Türkiye'yi arayarak sorun. Ne kadar çok kazandırdığını anlayın diye söylüyorum. Eğer siz ben ev sahibi olmak istiyorum ama evi yapamam diyorsanız, böyle bir vaktim yok diyorsanız yine şu anda ekran altındaki Assos Arsa ekibini arayarak ben ev yapmak istiyorum, bana yardımcı olur musunuz derseniz Assos Arsa ekibi sizin gözünüzün hiç arkada kalmayacağı şekilde evinizin projesini hazırlayacak ve evinizin inşaatını yapacak. Anahtarınızı da siz Türkiye'ye gittiğiniz zaman size teslim edecek. Bu kadar basit. Daha ne olsun? Bu fırsattan özellikle benim kanalımın izleyicilerinin, özellikle de yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın istifade etmesini istiyoruz. Hemen tapu. Buralar tarla değil arsa. Bak altını çiziyorum. Yani ev yapabilirsiniz. Bu bölge ana vatanımız Türkiye'nin en önemli turizm tatil noktalarından da bir tanesi. Siz evinizi yaptıktan sonra yaz kışta yaşayabilirsiniz. Hepimiz bir gün zaten arkadaşlar hayalimiz doğada evimizin olması, denize yakın olalım, eşimiz dostumuz geldiği zaman evimizde ağırlayalım gibi hayallerimiz hepimizin var. Çoluk çocuğumuzla beraber, torunlarımızla beraber bir evimiz olsun, bu evde yaşayalım. Herkesin umudu, hayali. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Özellikle de şunun altını tekrar çiziyorum. Eşiniz dostunuzla birlikte alabilirsiniz. Bu arsalar yeni satışa çıktığı için yan komşunuzu seçebilirsiniz. Birleşin, birlikte gelin, alın. Bak bu kadar basit. Bugün alacağınız bu arsanın hemen yanında bölgenin en lüks projelerinden bir tanesi otel projesi başlayacak ve bu otel öyle büyük devasa bina falan değil. Tek katlı villalardan oluşan bir otel projesi başlayacak. Bunu niye anlatıyorum? Arsanızın değeri daha çok artacak. Bu fırsattan bizim kanalımızın izleyicilerinin yararlanmasını istiyorum. Artık düşünmeyin. Ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numaralarından hemen irtibata geçebilirsiniz. Yine tekrar ediyorum, yüzde yüz benim güvencem altında. Yani Türkçe Haber ve Emekli T V'nin garantisi altında alıyorsunuz. Gözünüz kapalı alabilirsiniz, emin olabilirsiniz. Türkiye'ye gitme imkanınız varsa gidin, yoksa da irtibata geçin. Kanalımızı izlediğinizi söyleyin. Telefona çıkacak olan görevli arkadaşlarımız hemen size yardımcı olacaklar ve sizi arsa sahibi yapacaklar. Yarınınızı şimdiden planlayın. Yoksa yarın öbürsü gün bu arsaların fiyatı üçe dörde katlayacak. Bakın net söylüyorum size.
Bu fırsatı kaçırmayın. Bu fırsat kırk yılda bir ayağınıza gelecek. Vaktiniz varsa Türkiye'ye gidin görün. Eğer vaktiniz yoksa da hemen irtibata geçin. Ben size söylüyorum, Türkiye'ye gitmenize de gerek yok arsa sahibi olmak için. Bir vekaleti göndereceksiniz arsa sahibi olması için. Siz bu vekaletle tapunuzu alacaksınız. Hemen tapu arkadaşlar. Hemen tapu. Bunun altını çiziyorum. yüzde yüz güvenilir. En ufak kafanızda soru işareti olmasın. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız irtibata geçtiğiniz arkadaşlarla konuşun. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun.